Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, e, Yay burcu ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için. Hmm, bayağı bir ağırlık var üzerinizde. Evet, yay burçları. Böyle sanki bir e, şeyin yükün ya da bir hani şeyin üstüne oturmuşsunuz, böyle tek başınıza gibi hissediyorsunuz kendinize, yani tek başınıza olmasanız da. Sanki böyle e, kimsenin hani sizi anlamadığını mı düşünüyorsunuz, yalnız olduğunuzu hissediyormuşsunuz gibi. E, ve bununla ilgili şey değil, aslında şey değilsiniz hani e, hani hayatınızda bir şeyler güzel gidiyor ama bir içinizde bir yalnızlık var, bir e, boşluk varmış gibi geliyor. Bunu içinizden atamıyorsunuz bir türlü. Tam belki hayatta böyle tam istediklerinizi elde edememiş olabilirsiniz. Bunun etkisi olabilir veya hayatınızda kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Se- sevdiğiniz birini kaybetmiş olabilirsiniz. Bunun etkisi olabilir. E, F, I, T harfleri çıkmış. Bu harflerden olan biriyle veya ayrı ayrı kişilerde olabilir. Haber alacaksınız. E, yani bir kişinin bir kişi var ve bu kişiyle ilgili herkes ön yargılı. Herkes bir şeyine, onun hani aşağı çekme hevesinde e, böyle bir durum söz konusu. Bu siz de olabilirsiniz veya işte sizin e, aileden biri de olabilir veya çevrenizden biri. Birisi sanki böyle herkes onu aşağı çekmeye çalışıyor. Tutmuşlar böyle e, şeyinden e, hani paçasından tutmak gibi. Sadece benzetme e, bu. Ya sanki işte herkes e, bir ya da işte herkes aa kötü kötü bilmem ne diyor. Herkes böyle aşağı çekmeye çalışıyor. E, yalnız bu kişinin yani eğer siz de buna dahilseniz e, bu hani aşağı çekmeye çalışanlar arasındaysanız bence bu şekilde davranmayın. Çünkü göründüğü gibi değil. O kişi göründüğü gibi değil ya da yaşanılan olay o göründüğü gibi değil. E, o yüzden e, hani böyle bir gaza gelip size o bu kişiye karşı böyle ön yargılı olmayın ya da işte e, o kişiye böyle bağırıp çağırmayın ya da başka şey bilmiyorum e, tavrınızı ama böyle herkes tutmuş eteğinden sanki bunu aşağı çekmeye çalışıyor ya da eleştiriyor olabilir. H harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. Bu arada H, H, çift H gibi bir şey çıkmış. Para geçiyor elinize.
Şu dönemde biraz sakin olmaya çalışın sevgili yaylar. Sanki ee, bir herkes bir şey anlatıyor ve siz o anlatılanların hepsini böyle alıyorsunuz beyninizde ya da işte ruhunuzda, sonra böyle hani ön yargılı davranabilirsiniz. Hani anlattı, o kişilerin anlattığına göre hareket etmeyin bence. Biraz bazı şeyleri zamana bırakın. Ee, birinin evliliğiyle ilgili sıkıntı var, onu söyleyebilirim. Sizin belki de evliyseniz eğer evinizle ilgili bir takım problemler yaşanabilir. Yani bir kopukluk olacak. Yani bir çift var ve bu çiftin arasında bir kopukluk olacak. Ee, sanki soğukluk, bir kopukluk. Ee, bu eğer böyle hani devam ederse, bu ara açılırsa bir daha kapanmayacak gibi duruyor. Bitişler olabilir yani. Bir yola doğru yönelmişsiniz ya da bir isteğe, bir dileğe doğru yönelmişsiniz ama bazen böyle kendinize böyle pes ediyorsunuz ve duruyorsunuz, oraya doğru ilerlemiyorsunuz. Bazı konularda böyle çok şey değilsiniz, emin değilsiniz ve etkileniyor olabilirsiniz. Bir yani bir yere gitmek olabilir, bir, bir amaca ulaşmak olabilir. Böyle ilerliyorsunuz, duruyorsunuz. Bir ilerliyorsunuz, bir duruyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Belki çevresel etkilerle ilgili bir şeydir bu. Ama ee, o şey neyse elde edeceksiniz ya da nereye gitmek istiyorsanız oraya gidiyorsunuz gibi duruyor. Çiçek çıkmış. Çok güzel bir çiçek e, hediye ediliyor. H harfi birisi yine çıkmış. H harfi birisinden haber var. Biraz sakin kalın. Çünkü e, iletişimin de çok, iletişiminiz de şu dönem çok fazla olacak ya. Böyle telefon açmalar, haber vermeler, böyle bir e, niye bu kadar karmaşık hayatınız ya da koşturma içerisinde?
Kim burnunu her şeye sokuyor? Yani birisi var ve bu kişi her şeye böyle müdahale ediyor. Ama böyle yapıcı değil ya da işte kendi taşı e, elini taşın altına koymuyor ama böyle sadece eleştiriyor, yorum yapılıyor gibi bir durum var. Hasta var ya birisini e, sağlıkla ilgili bir problemi oluşacak sanki. Siz bir kayıp yaşadınız mı ya da bir kayıp olayınız mı var? Ee, bir yani hasta olan birisi var. Yani böyle bir rahatsızlık sonra birazcık durumu ağırlaşabilir gibi duruyor sanki. sekiz çıkmış burada. Operasyon olabilir, bir tedavi olabilir, bir hastane süreci olabilir. sekizli bir zamanda böyle bir durum var. Ee, yaşı biraz ileri olan birinin sanki mental anlamda bir takım problemleri oluşabilir. Çevrenizde varsa ailenizde böyle bir şey var. Sanki böyle e, işte bir an böyle bu kişinin hani e, yaşlılıkla ilgili mi bilmiyorum ya da bir rahatsızlık geçirip böyle mental olarak biraz böyle ağırlaşabilir veya işte bir yatış sürecine geçebilir. Biraz uğraştıracak gibi yani biraz zor ve e, yani kayıp durumu da olabilirmiş gibi. Ee, evet. Sanki birinin böyle sağlık sorunu varmış gibi duruyor sevgili yaylar. Ee, yalnız hissediyorsunuz ya, burada da çıkmış. Yalnız hissediyorsunuz kendinizi gerçekten. Kalabalıklar içinde olsanız da bir yalnızlık duygusu varmış gibi geldi içinizde. Galiba size böyle bir karamsarlık şey yakışmıyor. Yani genelde zaten çevre yani sevilen insanlarsınız, neşeli, keyifli. Ama iç, içiniz bir başka galiba ya. İçinize çok da mutlu değilmişsiniz gibi. Belki bir takım olaylardan dolayı olabilir. E, bu arada güzel haberler de var hayat gibi. Bir taraftan hasta sağlıkla ilgili problem var. Bir taraftan güzel haberler var. E, bazı konularda değişiyor hayatınız sevgili yaylar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.